Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle beraber Adalet Namluda ikinin A P K ve O B B'sini nasıl kuracağınızı göstereceğiz. Ee, ayrıca bizim kanalımızda Adalet Namluda Afrin'in kurulumu var. Ee, kanalımıza girerek bulabilirsiniz. Benden bir de Pars Özel Kuvvetleri istiyorsunuz. Eğer A P K ve O B B'sini bulursam bu kanala paylaşacağım, paylaşacağım. Merak etmeyin. Ee, bu tarz videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve video yararlı olursa like butonuna basmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Öncelikle ZArchiver'e girelim arkadaşlar. Bir saniye. Buradan Download klasöründen A P K'sını açın ve yükleyin. Şu an yükleniyor. Yüklendi. Bitti deyin. Alttaki zip dosyasına girin. Tıklayın. Buna basılı tutun. Pardon. Basılı tutun arkadaşlar buna. Kopyalayın. Download, Cihaz hafızası, Android, O B B. Sağ en altta yeşil buton var. Oraya tıklayın. Kısa bir işlemle oyunumuzu kurmuş olacağız. Şu an dosyamız çıkartılıyor. Dediğim gibi bu tarz videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olur, olup bizlere destek verebilirsiniz. Arşiv başarılı çıkartıldı. Şimdi oyunumuza gelelim. Oyun son sürüm beş nokta altı sürümü. Önceki sürümde oyunu kaydetmiyordu. Direkt başa sarıyordu. Bu sefer bunda böyle hata giderildi. Ben baktım, denedim, oynadım yani. Sizlerle paylaşmak istedim. İzin ver arkadaşlar buna. Oyuna girerken karşınıza böyle bir şey çıkacak. Tamam diyerek geçebilirsiniz. Oyun böyle. Yani fazla söyleyecek bir şey yok. Güncelleme geldikçe paylaşmaya çalışacağım. Bakın burada envanter görüyorsunuz. Bir sürü silahlar var. Bu arada ben M on altıyı almıştım. Oyunun kaydedilmiş yani bende. Yani sıfırlanmamış. Onu söyleyeyim. Burada operasyonlar bölümünde her türlü operasyon var. Gayet geniş. Hiç sıkılmadan oynayabilirsiniz. Eğer kasma yaşarsanız grafikleri düşürebilirsiniz yani. Sıkıntı olmaz. Her türlü oynayabilirsiniz. Ee, videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.